Herkese selamlar YouTube'un en kaliteli, en elit oyun severleri. Bugün sizlerle yeniden efsane bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Minecraft'ı çok normal bir şekilde oynayacağız. Tek farklılık her şeyin çok büyük olması. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer bu tarzda da Minecraft videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like o kadar oyun diyorum ve hemen Minecraft'a başlıyorum. Evet, şu an Minecraft'ımıza başladık. Her şeyin büyük olacağı Minecraft'ımız. Ayrıca oyun çok güzel gözükmüyor mu ya? Suyun güzelliğine bakar mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel mi değil mi? Şimdi Minecraft'a başladığın zaman böyle mağaralara girmezsin bir kere. Gidersin birkaç tane odun kesersin. Çünkü gerçek Minecraft proları böyle yapar. Hemen birkaç tane ağaç keselim şurada. Şimdi önce tahtalarımızı bir alalım. Şunları da şuraya. Bir crafting table. Bir Minecraft prosuna tek ihtiyacı olan şey bir crafting table değildir. Bir sürü şeye ihtiyacı vardır. Birkaç tane daha odun kesmem gerekiyor. Hemen kendime bir tane balta yapmam lazım. Şimdi bakın elime nasıl bir balta gelecek. Bilgi kitabı geldi. Allah Allah. Neyin bilgisi acaba? Hemen aldım ve şu baltamın büyüklüğüne <laughs> bakar mısınız ya? Abi bu vurdum mu tek atar ya. Steve ne yaptın Steve? Kendine gel Steve. Kocaman baltamın ekrandan görünüşü de bu şekilde. Ama böyle değil de şöyle çok güzel gözükmüyor mu ya? Abi bir koyacağım şimdi, patlatacağım her yeri. Vuruşu nasıl acaba? <laughs> Bütün ağacı patlattım. Yukarı vurabiliyor muyum? Yukarı kadar vuramıyorum. Keşke vurabilsem. Bu arada çok hastayım. Lütfen hasta hasta sizin için video çeken Mert Gültaş'a güzel bir like atmayı unutmayın. Gözüm sulanıyor ya hastalıktan. Oh. Ama bunlar beni yıldıramaz. Minecraft'a devam. Gideyim bir de şu ağacı patlatayım. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? Şu yeri keseyim bakayım. Yuh. Kaç blok kesiyor ya bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıya altı falan mı kesiyor? Çok iyi değil mi ya? Şimdi kendime bir tane kazma yapacağım. Ondan sonra mağaraya inip maden arayacağım. Koca kazmamla bence hemen diamond bulabilirim ya. Çünkü bir patlatıyorum yirmi tane yer patlatıyorum. Şurada hemen bir mağara görmüştüm ya, ona girmek istiyorum. Bir mod daha olsa çok iyi olur. O modda da böyle hayvanlar falan da büyük olsa çok tatlı olmaz mı? Bence aşırı tatlı olur. Evet, e, mağarada bu kadarmış. Ha dur, bir şey gördüm orada. Demir. Kaz bakayım şu demiri. Demiri kaz bakayım. Nasıl ya? Bir tane yer patlattı. Niye öyle oldu? Allah Allah, taş kazma yapsam. Yuh. Her yeri <laughs> patlattı.
Kim o?
Bir yerde zombi var. Gel gel. Kafana tokmakla vurayım da gör. O zaman şurayı kessem. Abi çok iyi ya. Of. Böyle var ya, efsane farm yapılır. Şuna baksanıza, bir patlatıyorum her yer patlıyor. Oh, oh burada mıydın? Patla bakayım gel. Gel bili bili bili. Anam bacım ne gördüm. Doberman. Gel bili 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 bili.
Sesini
Ben şurayı bir patlatacağım şimdi. Her yer çökecek. Bütün mağara göçecek. Aa! Gelme. Ne oluyor lan? Hayır.
Ah, Allah'tan suyun içindeyken bana zarar veremeyeceğini biliyordum. Bura niye böyle oldu ya? Burayı kapat kapat. Bura benim mağaram. Ben burada şimdi madencilik yapacağım. Gel bakayım. Örümcek. Gel örümcek. Örümcek sana şu sopayla bir vurarsam görersin ha. Aa, aa, öldürme beni. Beni öldürme. Sakın sakın sakın. Bir saniye. Aa, öldürdüm. Tamam. Yalnız o kadar fazla vurmuyor. Yani sadece görüntüde. Bloklara çok fazla etkili oluyor. Onun dışında bence çok da etkili bir şey değil ya. Ya git. Oğlum gitsene. Gitmeyecek ya. Gider misin artık? Elimde kocaman balta var. Görmüyor musun sen? Ne yap? Ne yaptım lan ben? Ben ne yaptım anlamadım ya. Yerleri parçaladım hep. Bütün itemlerim gitti ya. Yenisini yapmam gerekiyor ama Allah'tan bir tane balta yapınca bütün dünyayı patlatabiliyorum. O yüzden hiç sıkıntı değil. Hemen geliyorum. Tamam, şu an bütün itemlerim hazır. Tekrardan bir mağaraya girip farmlayabilirim. Yalnız ortam çok güzel ya. Abi burayı bırakıp nasıl farmlamaya gideceğim? Şu yeşilliğin güzelliğine bak. Ay, cennet gibi yere geldim vallahi. Oo, az daha aşağı düşüyordum. Hemen şuradaki suya atlamalıyım. Bakalım ee, ölmeden oradaki suya nasıl atlayabilirim? Hatta ben şuraya doğal bir şelale yapayım mı? Bakın efendim. Yalnız kırmaya da korkuyorum şimdi. Bir kırarım bütün yer yıkılır ya. Ah. Tamam. Geliyor. Ya sular çok güzel akıyor ya. At beni. Düşür beni. Tamam. Neredeyim ben? Oh, mis gibi de size şelale yaptım. Çok iyi oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Tamam mı? Şimdi biraz gidelim. Bir item bulmaya çalışalım. Mesela meşalenin büyüğünü yapabilir miyiz acaba? Büyük meşale olur mu şu an, onu merak ettim. Patlayacak. Of. <laughs> Abi bu nasıl bir farm? Kaça kaçlık kırdı ya bu, ben çözemedim ki. Şu duvarı kırsam mesela kaça kaçlık olduğunu anlar mıyız? Oha! Kaça kaçlık bu? Ben çözemedim. Çoka çokluk ya bu. Böyle bir şey imkansız <laughs> yani. Böyle bir O P bir şey item yok ya. Bu ne böyle? Ben beş dakikada bunda şey diamond bulurum. Yani bulamam muhtemelen de bulurum yani. Uğraşsam bulurum. Meşaleyi çok merak ettim ya. Kömür var mı? Var. Şunu bıraksam. Şöyle miydi kömür? Nasıldı?
Yok, böyle değildi. Saçma bir şey yaptım.
Şöyleydi ya. Şöyle olsa, şöyle olsa yok, çıkmıyor. Acaba benim çubuk mu yapmam lazım? Çubuk yapıp bıraksam. Çünkü neyin neyle yapılacağı da çok karışık. Yani her an her şey çıkabilir. Ama meşale büyük olmadı mı ya? Bakayım. Yok, meşale küçük oldu, olmadı. Ama size şunu göstermek isterim. Elimde kocaman bir kılıç var ve kıl... Oha, kılıcın boyutu biraz fazla mı büyük? Diğerlerinden biraz daha büyük, baksanıza. Bu bu kadar, kazma bu kadar, balta bu kadar. Ya kılıç da aynıymış. Uf, bununla bir koysam var ya, zombiyi yemin ediyorum ikiye bölerim ya. Neyse azıcık şurada farm yapayım bari. Gerçi bu kötü itemlerle de nasıl yapılır bilmiyorum ama şurayı patlatayım, onlar da patlayacak zaten. Ben şimdi diamond bulsam, etrafındaki taşları patlatırsam diamond'ı da alabiliyorum. Normalde diamond'ı kazabilmek için e, demir kazma falan lazım ama yok şey obsidyen lazım ama benim kafam çok karıştı ya şu an. Yani anladınız ne demek istediğimi. Biraz da şurayı patlatalım. Biraz X gelsin. Of.
Bak ama ne düştüğünü görmedim ki ya. O ne lan? Mağara mı lan bu? Ay patlatıyorum. Hep beraber düşeceğiz şimdi aşağı. Nereye geldim ben? Oo baley. Yalnız mağaraya gireceksek benim shader'ı kapatmam lazım. Hiçbir şey göremiyorum ben shader'dan. Tamam. Shader'ı kapattım geldim. Oyun da biraz tırtlaştı yani. Hmm, şu an hiç hoşuma <laughs> gitmedi. Çok tırt görünüyor. Ama mağaranın içine gireceksek şimdi daha rahat her şeyi görebiliyoruz. Ben de kendimi öldürmeye çalışıyorum galiba. Abi burayı kırsam bir dert, kırmasam bir dert. Şurayı kırayım. Böyle patlata patlata aşağı inelim ya biz. Nasıl olur? Vallahi iniyoruz. Bununla çok güzel madencilik yapılır ya. Yemin ediyorum saatlerce madencilik yaparsınız. Hiç de sıkılmazsınız. Tek sıkıntısı her kırdığınız şeyi topladığı için et, e, cebiniz hep doluyor. Envanteriniz hep doluyor. Cebiniz neyse artık. Demirim var mı benim? Oy nereye geldim? Dur dur. Ya ben bunları almak istemiyorum ama ya. Ben şu kırmızılarda benim gözüm. Her şeyi patlatıyorum ama alamıyorum. Öyle de bir kötülüğü var işte ya. Nasıl alacağım ben bunları? Her şey patladı ama alamıyorum ki. Demiri almışım Allah'tan. Şuradan bir tane şuraya kassam. Gerçekten çok ilginç bir mod. Yalnız bir sıkıntı var. Ben yanıma tahta almamışım ya. Odun almamışım. O yüzden şimdi şuradan bir yerden kendime bir yol bulup yukarı gidip kendime birazcık ağaç kesip. Ana ne yaptın lan? Ne yaptın lan sen? Ha? Ne yaptın oğlum? Altıma sıçrattım senin yüzünden. Kocaman balta var elimde. Görmüyor musun? Böyle gökten indin. Allah'ım yarabbim nasıl korktum ya. <laughs> Gerçekten çok korktum gençler. Tepeme okçu düştü ya. Öl öl. Kocaman bak kocaman görmüyor musun? Bir koysam vallahi iki, iki taklak olursun ha. Ok mu atmış bana? Omzumdan oklamış ve göğsümden oklamış. Kurşun yedim sol yanımda. Oku düştü. Oku düştü, oku al. Oku düştü, oku al. Sol yanımdan. Ben şimdi kendime tahta kazıp geliyorum. Şu an ufak bir farmımı yaptım. Şu farmı yapmam zaten otuz saniyemi falan aldı yani. Çünkü bir koyuyorum full patlatıyorum. Şimdi ben şu demirleri bir eriteceğim. Demirden item yapabilecek miyim yoksa sadece bu tahtalar mı büyük oluyor, bir onu görmek istiyorum. Şimdi çok merak ettim. Acaba şöyle demirden item yapabilecek miyim? Aa, yapamadım. Niye abi? Abi niye yapamıyorum ya? Yok, demirden eşya yapamıyormuşuz. Böyle bunlara kaldık. Ya da belki diamond'la falan da yapılıyordur ama şimdilik tahtalarla devam etmemiz gerekiyor. Zaten diamond'ı da buluruz. O zaman biz bence bu tahta itemlerimizle biraz oyuna hükmedelim ya. Gelin lan. Her yeri patlatacağım. <clears throat> Sesime ne oldu benim? Güç bende biraz ses kaybı yarattı da. Dediğim gibi şu an sadece tahta itemlerle oynayabiliyoruz. Belki ileride diamond falan yapabiliriz. Ben şimdi biraz bu dandirik, zottirik tahta itemlerimle oyuna hükmedeyim de görün. Gel lan. Aha diamond buldum. Vallahi da da.
Kameram düştü.
Kırdım kırdım.
Bu arada kameram düşmedi, ışığım düşmüş. Allah'ım, diamond buldum, durun. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Allah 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 Allah. Kaçamıyorum. Kaçabiliyor muyum acaba bilmiyorum. Şöyle yükseleyim bari biraz da. Heh, öyle mal gibi kalın işte orada. Diamond buldum ya. Abi bir oyunda demek ki bu kadar kolay diamond bulunabiliyormuş. Yalnız benim yiyeceğim de yok, içeceğim de yok. Ben nasıl savaşacağım bu adamlarla? Abi ben bunları yenebilir miyim ki ya? Al sana. Al sana. Al. Al. Hepiniz gelin şöyle. Aa, hiçbiri gelemiyor zaten. Bu çok iyi. Tamam, çok güzel bir noktadayım şu an. Gel canım benim. Al işte ya. Baltam kırıldı senin yüzünden. Al al. Vallahi da diamond buldum ya. Hiç beklemiyordum. Aha da diamond. O zaman şurayı kazarsam diamondlar patlar. İşte gördüğünüz gibi diamond'ımızı da bulduk. Şimdi bir diamond deneyelim bakalım. Koydum. Yapamadım. Abi niye olmuyor? Ya da başka bir ağaç falan mı denemem gerekiyor? Al sana kütük. Al sana diamond. Ama neden olmuyor? Benim okuduğum kadarıyla bu modun açıklamasında böyle bir şeyler yazıyordu. Niye olmuyor? Bakın mesela aynısını şu an şeyle yapabiliyorum. Bununla yapabiliyorum. Bunu diamond'ı nasıl yapacağım acaba? Aman yapılmıyor. Benim de zaten e, diamond'a hiç ihtiyacım yoktu bir kere. Ben gelirim şuradan tahta kazmamı yaparım. Ondan sonra oyuna hükmederim arkadaş. Hiç de laftan anlamam. Sinirlendirdiniz beni şu an. Al. Tamam, ben bana bu büyük itemlerim yeter. Başka da büyük iteme ihtiyacım yok. Bir canla hatta Minecraft'ı şu an oynamaya başlıyorum. Büyük itemlerle ama bir canla. Aha o da bana ok attım mı bu oyun biter zaten <laughs> burada. Geliyorum sizi şimdi büyük kılıcımla sizi paramparça etmeye geliyorum. Abi bak daha demin dışarıdan geldim. Bak kocaman baltamla kafana bir oturtacağım şimdi. Oh, küçücük kalkanım ve e, kocaman baltamla şimdi sizden öcümü almaya geliyorum. Gelin lan. Kim öldürdü lan beni daha demin? Ha? Nerede o ok atan? Vay, bunun elinde şey var. Bir şey var. Elinde itemiyle gelmiş. Adama bak ya. Benim şimdi bir yerden e, demir bulup ondan sonra demirle suyu çarpıştırıp ondan sonra e, şey yapmam lazım. Ne yapmam gerektiğini siz anladınız Nether'a gitmek için. Şu an karar aldım, oyunu bitirmeye çalışacağım ama ölürsem de oyun biter. Şimdi bir tane ocak. E, demirim. Bir tane demir eritsem bana yeter ya. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir tanecik demir eriteyim. Ondan su doldururum, oradan lava atarım. Su doldururum, lava atarım. Hatta ikisi de yan yana. Güzel. Güzel. Çok iyi denk geldi. Hemen bir tane şuradan demir farmlamam lazım. Dünyanın en kolay şeyi ya burada farm yapmak. Bakın şimdi. Bir saniyede nasıl demir farmlanır hepinize gösteriyorum. Burayı kırıyorsunuz. Aha da bir sürü demir artık <laughs> elinizin altında. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
Şimdi nasıl yapacağım ben? Aa, obsidyen olmuş zaten buralar. Olmamış mı? Vallahi da olmuş. Dur, bırakın beni. Bırakın beni. Şöyle bir etrafını çevirsem mi, ne yapsam? Şöyle bir şey yapsam. Şuradan akan suyu da şöyle durdursam. Tamam, buraya akma. Hadi git başka yere ak. Aha vallahi her yer <laughs> obsidyen ya. Keşke başka bir şey isteseymişim. O zaman hemen e, nereye kırsam patlar bunlar? Bence şurayı... Abi çok tehlikeli ya. Şurayı kırsam patlar ama. Allah'ım yanıyorum. Yanarak öldüm ya. Tekrar geri gelebildim ama gördüğünüz gibi bütün itemlerim gitmiş. Abi ben bunun için mi geldim ya? E ben geri yukarı, yukarı çıkar. Nasıl çıkacağım şimdi? Konuşmayı da unuttum. Ben geri yukarı gidiyorum. Şunlardan birkaç tane kesebilirsem eğer ölmeden, lava düşmeden. Nasıl keseceğim onu da bilmiyorum. Şuraya vurayım bak. Abi hepsi mi yandı onları? Ya ben de yanıyorum. Ben bu oyunu böyle oynayamayacağım ya anlaşılan. Ben gideyim en iyisi kendime büyük itemler yapayım. Ondan sonra kreatif moddan da gideyim kendime biraz obsidyen alayım. Çünkü alamayacağım. Obsidyen çok lavın altında kalmış yani, alamıyorum. Evet, şu an kreatiften ihtiyacım olan her şeyi aldım. Hatta gördüğünüz gibi şunları da buldum. Bakın. Oy. Abi her şeye tek atıyorum ama olmaz ki böyle. Bir de Nether'a gidelim bakalım.
Five minutes later.
Yalnız şu an bir şeyi fark ettim. Çakmak taşım da benim giant. Yani çok büyük bir çakmak taşı. Ne özelliği var? <laughs> Abi bu ne? Bu kadar çakmak taşı mı olur? Yakayım bakayım. Allah'ım. Allah'ım suya atlamalıyım. Suya atla çabuk, suya atla sön. Oh. Abi bir yakıyorsun bütün dünya yanmaya başlıyor. Portalı ateşe versem portal komple yanar. Çakmak taşının da büyük olması gerçekten biraz fazla abartı olmamış mı ya? Hazırsanız yakıyorum portalı. Herkes dikkat kesilsin. Yaktım, geçmese miydim? Ay yana yana öleceğim ya. Yana yana öleceğim. Dur kaydet, ana menüye dön diyeyim. Oğlum vallahi bak kocaman itemim var. Yemin ediyorum kafanıza tokmak gibi vurdum mu bayılırsınız. iki seksen uzatırım sizi yere. Ne yapıyorsun lan yavru? <laughs> Gel sana bir vurayım da aklın başına gelsin. Yok. Yanlış şeyle kazıyorum, heyecanlandım, dur. Ay bunlar aşiret ya. Ben buna vurdum ya şimdi. Gidecek bütün aşireti toplayacak başıma. Yıkarım evinizi barkınızı. Duydunuz mu beni? Mesela burada çok kolay altın farmlanır. Domuzlara vermek için altın lazım. Mesela şu altına bir koysam bütün altınlar bende. Ondan sonra gelsem şuraya bir koysam hepsi bende. Ondan sonra sen gelme ama sen gelme. Hayır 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey alakasız. Bak bir koyarım. Aklınızı başınıza alın lan. Yemin ediyorum bir koydum mu dünyayı başınıza yıkarım. Delirtmeyin beni. Kim lan buraların efendisi? Gel. Kim buraların efendisi? Söyle bana. De bana. De bana. Abi yalnız... Yok. Zombileşmiş Piglin, Piglin tarafından katledildi.
Bence artık videonun sonuna gelebiliriz ya. Büyük itemlerle oyun oynamanın zevkini gördük. Eğer sizin de bu tarzda bildiğiniz daha farklı modlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da oynarız. Dediğim gibi çok eğlenceli bir moddu ama ben daha fazla şeyin büyük olmasını bekliyordum. Eğer öyle bir mod bulursanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla Minecraft videosu için de videoya güzel bir like bekliyorum sizden. Başka oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.